Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çay fincanınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi beş yılındayız. Bu falı hangi tarihte açarsanız o tarihten itibaren geçerlidir. Bakalım neler çıkacak çay falınıza dostlarım. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Düşündüğünüz üç kişi var mı? Çok seviyorsunuz yani. İlk, ilk öncelik üç kişi var hayatınızda sizin. Onları çok seviyorsunuz, sayıyorsunuz, değer veriyorsunuz. O öncelik tanıdığınız o üç kişinin size güzel haberleri var. Yani sizi mutlu edecek, işte sevindirecek, sizi rahatlatacak müthiş haberleri var. Bu haberlere çok sevinip çok da rahat edeceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. İki tane hayırlı kapı açılıyor. Biri başka şehirde, diğeri oturduğunuz şehirde. İki tane hayırlı kapı açılıyor size dostlarım. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Amacınız var, hedefiniz var, hayalleriniz var. Siz amacınıza da, hedefinize de, hayallerinize de kavuşuyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çıkmazda olduğunuz sokaklar var sizin şu anda. Bu çıkmazda olduğunuz sokaklardan siz kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yani bir türlü kurtulamamış, kurtulamamışsınız ama yakın bir zamanda bu çıkmazın içinden kurtulup kafanızı rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı kafanızda soru işaretleri var mı? Siz bu soru işaretlerinin cevabını alacaksınız dostlarım. Yani bir türlü alamamışsınız, çözememiş, halledememişsiniz. Ama siz hiç merak etmeyin, soruların cevabını alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İmdadınıza şu an hayatınızdaki kişi yetişiyor. Siz şu anda zorlandığınız bir konu var ama imdadınıza şu an hayatınızdaki kişi koşarak sizin yanınıza gelecek, yetişecek.
Çok böyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, böyle bir şeylerin üstesinden gelmek istiyorsunuz ama bir türlü gelemiyorsunuz arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Artık böyle bir şeylerin üstesinden geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Şu an kafanız hiç rahat değil. Kafanızı rahatlatıyorsunuz. Artık böyle enerjiniz teker teker yerine gelecek dostlarım benim. Omzunuzda çok fazla yükler var. Siz omzunuzdaki yüklerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu yükler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki ama siz hiç merak etmeyin. Omzunuzdaki yüklerden kurtulup bayağı böyle üzerinizden büyük bir ağırlık kalkıp gidecek yani arkadaşlarım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok büyük bir aslan yakalıyorsunuz siz. Ve bunun devamı da gelecek. Yani siz öyle güzel bir aslan yakalayacaksınız ki devamı gelecek, karşılığını da mükafatını da fazla fazla adım adım alacaksınız dostlarım benim. Bir miktar para çıkabilir sizden böyle birkaç ay içerisinde. Birine borç para vereceksiniz. Burada sinsi bir yılan var arkadaşlar. O sinsi yılanı yakalıyorsunuz. Sizin tam da dibinizde bu sinsi yılan. Siz onu yakalayacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Bu o kadar sinsi çıkmış ki dediğim gibi yakalıyorsunuz yakın bir zamanda. Sinirden, sıkıntı, stresten mideniz ağrıyabilir. Mide şikayeti yaşayabilirsiniz. <coughs> Bu stres sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki bu daha da bir artabilir arkadaşlar. Yani aman aman kendinize, sağlığınıza ihmal etmeyin. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Birkaç ay içerisinde gitmek istediğiniz bir yer var mı? Kafanızda bir plan var mı arkadaşlar? Gideceksiniz. Yani kafanızda bir plan var. Bunu e, birkaç ay içerisinde yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız da gerçekleştireceksiniz de dostlarım, öyle söyleyeyim size. Almak istediğiniz anahtarı alıyorsunuz. Böyle o kadar çok <clears throat> çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, böyle koşturuyorsunuz ki almak istediğiniz anahtarı alacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani şu an kafanız hiç rahat değil ama rahatlayacak. Onu söyleyebilirim size. <clears throat> Şu an hayatınızdaki kişiyi cezalandıracaksınız. Belirli süreliğine hak etmiş çünkü. O o kadar çok hak etmiş, o kadar çok hak etmiş ki siz de onu cezalandıracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Büyük bir değişiklik var hayatınızda. Bu değişiklik size çok iyi gelecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz sorun yaşadığınız biri var mı şu an hayatınızda? İşte mi, aşkta mı, kendi hay- özel hayatınızda mı? Yani bir sorun yaşıyorsunuz. Bu sorunu siz çözeceksiniz. Bu sorun sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki. Ama siz hiç merak etmeyin, bu sorunu çözüyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz kendinizle ilgili ufak bir yatırım yapıp sonra onu büyüteceksiniz arkadaşlar. Bu yakın bir zamanda hem de olacak. O yatırımı yapacaksınız ve o kadar güzel bir şekilde de büyüteceksiniz ki çok rahat edeceksiniz dostlarım. Çıkmazda olduğunuz şu an bir probleminiz var evle alakalı. Bunu çözeceksiniz arkadaşlar. Şu an evinizle ilgili bir sıkıntınız var, bir stresiniz var. Bunu çözüyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani şu an kafanız hiç rahat değil ama e, merak etmeyin, rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını alacaksınız. İçinizden bu aralar pek yapmak bir şey gelmiyor. İşe gidesim yok, konuşasım yok kimseyle. Yani bir keyifsizlik var, bir umutsuzluk, bir ümitsizlik var hayatınızda. Ama siz bunun üstesinden geleceksiniz, merak etmeyin siz. Arkadaşlar <coughs> siz şu an zorlu bir yolun içindesiniz. Ama siz bu zorlu yolu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bir türlü atlatamamışsınız, üstesinden gelememişsiniz ama siz hiç merak etmeyin, bu zorlu yolun üstesinden geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım benim. Büyük bir çeşme var burada ama kocaman. <coughs> Bu çeşme o kadar büyük ki arkadaşlar, onu söyleyebilirim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, arkanızdan konuşan iki kişi var burada. Bunların biri bayan, diğeri erkek. Bunlar sizin arkanızdan konuşuyorlar. Siz bunları bir bir yakalayacaksınız. Aslında şüphelendiğiniz kişiler de var. <coughs> Ama merak etmeyin, bunları bir bir yakalıyorsunuz dostlarım.
Yüzünüzü güldürecek gelişmeler var işinizle alakalı. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, yani işinizle alakalı çok müthiş, çok güzel haberler var. Bu haberlerle beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Kocaman bir yedi rakamı var dostlarım. Siz yedi gün, bu yedi haftada olabilir. Kendinizle ilgili yavaş yavaş <coughs> böyle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ve çok da rahat edeceksiniz bu yedi vakitte. Onu söyleyebilirim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dileğiniz o kadar müthiş, o kadar güzel akıyor ki. Çok güzel akmış ama. Siz dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz ama zamanı var ama çok da güzel akmış. Onu söyleyeyim size. <coughs> Arkadaşlar burada çantanızı almış gidiyorsunuz. Yani sizin böyle gitmek istediğiniz bir yer var mı dostlarım? Kafa dinlemeye gideceğim diyorsunuz. Kafaya koymuşsunuz. Gideceksiniz ve bu size çok da iyi gelecek. Yani biraz böyle kafa dağıtacaksınız, sizi motive edecek, mutlu edecek. Bayağı böyle bir iyi gelecek bir yere gideceksiniz siz. Şöyle söyleyeyim, ailenizi biriyle tanıştırıyorsunuz ama çok güvendiğiniz biriyle. Sonra pişman olacaksınız. Yani keşke bu kişiyi ailemle tanıştırmasaydım diyeceksiniz. Sonra da bayağı bir pişman olacaksınız ama onu söyleyeyim size. Olabilir arkadaşlar, nereden bileceğiz ki? Şu an sizin <coughs> hayatınızdaki kişiyle alakalı çok ciddi bir karar alacaksınız. Uzamadan çözmem lazım diyorsunuz ve çözeceksiniz de. Burada büyük bir anahtar var. Bu anahtarı <coughs> siz alıyorsunuz dostlarım. Bu anahtar o kadar güzel ve böyle büyük bir anahtar çıkmış ki bunu alıyorsunuz. Siz e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, bu anahtarı alıp böyle kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size dostlarım benim. Yaranamadığınız kişiler var. Yani madem yaranamıyorum hiçbir şey yapmayacağım diyorsunuz ve hiç de bir şey yapmayacaksınız. Çünkü yaranamıyorsunuz artık. <coughs> Elinizi ayağınızı böyle bir çekeceksiniz <coughs> o kişiden. <coughs> Öyle söyleyeyim size.
Ekmek istediğiniz şeyler var. Siz onları ekiyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Kafanız hiç <coughs> rahat değil. Ama merak etmeyin, ektiklerinizi de biçeceksiniz. Mükafatını da fazla fazla da alacaksınız. Kendinize ait bir şey var mı? Yatırımlık bir şey. <coughs> Onu satıyorsunuz. Yani sizin kendinize ait bir şey çıkmış. Onu satıp başka bir şeyler, planlar var kafanızda. Büyük bir iş planları bile kurabilirsiniz. Yükünüz hafifleniyor arkadaşlar. Yükünüz o kadar ağırlaşmış ki. Ama siz bu yüklerden bir bir, teker teker, adım adım kurtulacaksınız. Onu söyleyeyim size. Kendinizi çok salmışsınız arkadaşlar. <coughs> Ama siz yakın bir zamanda kendinizi toplayacaksınız. Bayağı bir salmışsınız. bir ve üç rakamı var burada. Yani siz bir ay ya da üç ay içerisinde keyfiniz yerine gelecek. Toparlanma sürecine geçeceksiniz. En fazla bir ay ya da üç ay içerisinde. Çok çalışkansınız. <coughs> Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Karşılıklarını alacaksınız. Çok çalışkansınız siz. Sizi üzenler artık üzemeyecek. Yani sizi kim üzüyorsa <clears throat> bu kişiler artık sizi üzemeyecekler arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, kafanızda planlar var sizin. <clears throat> Bu planlarınızı siz gerçekleştireceksiniz. Bir para sorununuz var. <clears throat> Onu çözüyorsunuz dostlarım benim. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.